Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Okuma videolarına devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda M sesini öğrenmiştik. Eğer izlemediyseniz buradan izleyebilirsiniz. Onu çok iyi öğrendikten sonra bu videomuza geçebilirsiniz. Bu videomuzda U sesini öğreneceğiz. U sesi. U sesini söylerken ağzımız nasıl bir şekil alıyor? Bakın. U. Dudaklar ileride. U. Bir kurt düşünün. Kurt ağzını yukarıya doğru kaldırmış. U diye uluyor. U diye olur kurtlar. U sesini çıkartır. U. Siz de yapın bakalım. U. Nasılmış? U. U sesi nasıl gösterilir? Bakın bir bardağa benziyor U. U harfiyle başlayan kelimeler düşünün. U. Uçak U sesiyle başlar. Uçak. Tekrar edin. Uçak. Uçak U sesiyle başlar. Un. Un U sesiyle başlar. Siz de söyleyin. Un. Un. Usta U sesiyle başlar. Usta. Şimdi de U'yu diğer seslerle birleştirerek heceler oluşturalım. Tekrar edin. U, L. Birleştirelim. Ul. Ul. U, K. Uk. Uk. U, N. Un. Un. U, M. Um. Um. Şimdi de çalışma kağıdımıza geçelim ve harflerimizi birleştirerek heceler oluşturalım. Benimle birlikte tekrar edin. U, K, Uk, U, L, Ul, U, M, U, N, Un, K, U, Ku, L, U, Lu, M, U, Mu, N, U, Nu. Şimdi üç sesli hecelerimize geçelim. Ku, K, Kuk, ku, m, kum, lu, l, lul, mu, m, mum. Haydi hecelerimizi tekrar okuyalım. Siz de tekrar edin. Uk, ul, um, un, ku, lu, mu, nu, kuk, kum, lul, mum. Şimdi de U sesiyle ilgili okuma metnimize geçelim. Önce heceleri birleştirerek okuyalım. La, le, lale. İ, ki, iki, mum, lu, mumlu, ka, le, kale, e, li, eli, kum, lu, kumlu, la, le, lale, la, le, lale, kuk, la, kukla, kum, lu, kumlu, a, man, aman, kul, lan, ma, kullanma, o, nu, onu, an, ne, anne, o, mum, mu, la, le, lale, o, mum, ko, ku, lu, kukulu. Şimdi hecelemeden okuyalım. Lale, 2, mumlu, kale, eli, kumlu, lale, lale, kukla, kumlu.
Aman, kullanma onu. Anne, o, mum, mu. Lale, o, mum, kokulu. Şimdi de cümleler şeklinde okuyalım metnimizi. Lale, 2, mumlu, kale. Eli, kumlu, lale. Lale, kukla, kumlu. Aman, kullanma onu. Anne, o, mum mu? Lale, o, mum, kokulu. Haydi tekrar okuyalım. Lale, 2, mumlu, kale. Eli, kumlu, lale. Lale, kukla, kumlu. Aman, kullanma onu. Anne, o, mum mu? Lale, o, mum, kokulu. Son bir kez daha tekrar edelim. Lale, 2, mumlu, kale. Eli, kumlu, lale. Lale, kukla, kumlu. Aman, kullanma onu. Anne, o, mum mu? Lale, o, mum, kokulu. Bu heceleri ve okuma metnini çok güzel bir şekilde okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin ve okumanızı hızlandırın. Daha sonraki videomuzda görüşürüz. Bir sonraki videomuzda T sesini öğreneceğiz. O zamana kadar çok çalışın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.